PlayStation sadece bir konsol değil, bir duygu, bir hikaye, bir deneyim. Bu videoda PlayStation özel çıkmış en iyi on oyunu sizlerle paylaşıyorum. Hikayeleriyle, oynanışlarıyla, atmosferiyle bu yapımlar oyunculuğun zirvesini temsil ediyor. Hazırsanız başlayalım. Selene adında bir uzay pilotu Atropos adlı gizemli bir gezegende döngüye sıkışır. Her ölüm hem çevreyi hem düşmanları hem de Selene'in zihinsel durumunu değiştirir. Zamanla fark eder ki burası sadece fiziksel bir gezegen değil, onun travmalarını ve pişmanlıklarını yüzüne vuran bir bilinçaltı tuzağıdır. Returnal oyuncuyu hem ruhsal hem fiziksel bir yolculuğa çıkarıyor. Doktor Nefarious boyutları birbirine karıştırarak farklı bir evrende galaksi imparatoru olur. Ratchet ve Clank ise bu yeni evrende alternatif bir Lombax olan Rivet ile tanışır. Evrenler arası geçişler, karakter çatışmaları ve dostluk bağı bu eğlenceli ama güçlü hikayeyi oluşturuyor. Aynı zamanda multiverse temasını ilk kez bu kadar eğlenceli görüyoruz. Ana hikayeden sonra Aloy bu kez Los Angeles'ın yıkıntılarında yepyeni bir tehdit olan Walter Londra ile yüzleşir. Bu zengin adam eski dünyanın gücünü tekrar kurmaya çalışmaktadır. Aloy'un bu hikayedeki yolculuğu yalnızca bir tehdit durdurmaktan ibaret değildir. Kendi kimliğini, yalnızlığını ve geleceğini de yeniden sorguladığı kişisel bir serüvene dönüşür. Bu yepyeni Astro Bot macerasında Astro'nun arkadaşları galaksinin farklı bölgelerine dağılmıştır. Biz her biri farklı oynanış mekanikleri içeren altı ayrı galakside dolaşarak onları kurtarmaya çalışıyoruz. Oyun platform ögeleriyle nostalji ve teknoloji sevgisini harmanlıyor. DualSense özellikleri su altında yüzmekten roketle uçmaya kadar her anı hissettiriyor. Astro Bot bu kez küçük değil dev bir PlayStation beş özel oyun olarak sahnede. bin iki yüz yetmiş dört yılında Japonya'nın Tsushima adası Moğol istilası altındadır. Biz Samuray Jin Sakai olarak amcamız Lord Shimura'yı kurtarmak ve adayı özgürleştirmek için savaşırız. Ancak Jin düşmanla samuray kurallarına bağlı kalarak baş edemeyeceğini fark eder. Kendi ilkelerine karşı giderek hayalet kimliğini benimser. Director's Cut versiyonu ile gelen iki adası genişlemesi Jin'in geçmişteki travmalarıyla yüzleşmesini konu alır. Hem tarihsel atmosfer hem de içsel yolculuk bu oyunu PlayStation beşte etkileyici bir deneyime dönüştürür. Boletaria Krallığı kadim bir güç olan Derin'in uyanmasıyla karanlığa gömülür. Kral Alant gücün peşine düşerken farkında olmadan tüm ülkeyi sisle kaplı bir iblis cehennemine çevirir. Biz bu laneti sona erdirmek için Boletaria'ya gelen bir savaşçıyı oynuyoruz. Oyun doğrudan anlatım yerine çevresel hikaye anlatımıyla tüm evreni oyuncunun keşfine bırakıyor. Peter Parker ve Miles Morales New York'u birlikte korurken karşılarına bu kez Venom tehlikesi çıkıyor. Peter simbiyotla temas ettikten sonra giderek karanlaşırken Miles hem arkadaşını hem şehri kurtarmak zorunda kalıyor. Hikaye kahramanlığın ötesinde insan olmanın, dostluğun ve fedakarlığın ne anlama geldiğini sorguluyor. Death Stranding iki ilk oyundan on bir ay sonrasını konu alıyor. Sam Porter Bridges artık yalnız bir baba. Kucağında büyüttüğü Lou artık gerçek bir çocuk. Fakat işler hızla karışıyor. Lou'nun aslında özel güçlere sahip olduğu ortaya çıkınca hem onun hem insanlığın geleceği tehlikeye giriyor. Fragile'ın çağrısıyla Avustralya'daki kolonileri yeniden bağlamak için yola çıkan Sam hem fiziksel hem duygusal olarak zor bir yolculuğa çıkıyor.
Higgs'in geri dönüşü ve Lou'yu hedef alması bu hikayeyi hem tehditkar hem de derinlemesine kişisel kılıyor. Death Stranding iki, baba kız ilişkisi, ölüm ve yaşam arasındaki çizgi ve toplumsal bağlantı temalarıyla iki bin yirmi beşin en sıra dışı ve dokunaklı oyunlarından biri oldu. Kratos ve Atreus, Fimbulvethr'ın ardından yaklaşan Ragnarök'e hazırlanırlar. Atreus gerçek kimliği olan Loki'yi daha çok keşfederken Kratos geçmişiyle yüzleşir. Kanla yoğrulmuş eski hayatını tekrar mı yaşayacak yoksa oğlu için değişecek mi? Thor ve Odin'in de dahil olduğu hikaye mitolojiyle kişisel baba oğul dramını örüyor. PlayStation beş versiyonu ile yükleme ekranları neredeyse tamamen yok edilmiş, sinematik geçişler akıcılaştırılmıştır. Hem aksiyon hem duygusal anlatım açısından neslin zirvesinde bir oyun. Part birde Joel kıyamet sonrası hayatta kalırken bağışıklığı olan Ellie'yi bir örgüte ulaştırmakla görevlendirilir. Yolculukları onları baba kız gibi yakınlaştırır ama Joel insanlığı kurtaracak bir operasyon uğruna Ellie'yi feda etmeyi reddeder ve büyük bir yalan söyler. Part ikide bu yalanın bedeli ödenir. Joel'un öldürülmesiyle Ellie'nin içindeki öfke onu intikamın kör karanlığına iter. Ancak hikayenin ikinci kısmında olaylara Joel'u öldüren Abby'nin gözünden bakarız. Oyunun asıl teması intikam değil, anlayış ve affetmedir. PlayStation beş yükseltilmiş versiyonuyla bu duygular daha da yoğun hissediliyor. İşte bu on oyun yalnızca PlayStation beşin gücünü değil, oyun anlatımının ne kadar etkileyici olabileceğini de gösteriyor. Sizce bu listeye başka hangi PlayStation beş özel oyunları girmeli? Yorumlarda mutlaka yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.